Bunu tutuyorum. Çünkü elimde şu an. Arkadaşlar nasılsınız? Ben Tuana Tezsay. Kanalıma hoş geldiniz bitch. The motherfucker. The Jesus fucking Christ, the makeup artist, the bitch who yeah in the Turkey bitch yes ever. Beautiful as fuck and gorgeous and rich and clever and sexy and fashionista. Girl! Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ben biraz bad'im, bir tık, bir milim birazcık. Çünkü evet, yine bir videonun başında sizden okuldan şikayetçi olmaya geldim. Geçen hafta video çekemedim biliyorsunuz. İğrenç bir hafta geçirdim. Bir insan bir hafta içinde dört tane proje hazırlayıp, projeden kastım da yirmi sayfalık bir Word dosyası, bir, bir rapor düşünün. Bu raporu hazırlıyorsunuz yirmi sayfa dört ayrı ders için. Sonrasında bunun presentation'ını hazırlıyorsunuz. Sonra bunu gidiyorsunuz, sunuyorsunuz. Ah, hello, I'm Tuana, welcome to my presentation diyorsunuz ve okulda İngilizce bir şekilde sunuyorsunuz. Bunun stresini yaşadım. Quizler, sınavlar, ödevler beni darmaduman etti. Artık <laughs> kaldıramıyorum. Video falan da çekemiyorum. Gerçekten arkadaş o kadar sıkıldım ki kusacağım. Neyse, konumuz bu. Şundan bahsetmek istiyorum önce, yapacağımız şeyden önce. Arkadaşlar bunu dedem, benim mükemmel harikulade dedem, biri bir yerde bulmuş. Üstünde ne yazıyor biliyor musunuz? ellinci yıl Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali. Yani buna biri... Bu birinin ödülü mü? iki bin on üç yılında. Arkadaşlar Altın Portakal ödülünü kaybeden var mı? Dedem bulmuş çünkü <laughs> onu. Nerede bu? Eve bir gittim, köşeye koymuş. Sanki kendisi almış gibi gururla gösteriyor. Bak ne buldum diye. Sanki biri ona vermiş, kıyamam. Sonra ben de ondan çordum bunu. <laughs> Eve getirdim. Dedim dedeciğim ben bunu alıyorum. Çünkü elimde şu. Böyle bir şey göstermek istedim. Çok ilginç. Hiçbir şekilde hiçbir yerden ödül alamadığım için. İşte bu influencerlar falan ve abuk subuk ödüller alıyor ya, alıyorlar ya sanki bir boklarmış gibi. Bana hiç bok vermedikleri için ben de <laughs> dedemden hediyelik eşya ödül çaldım arkadaşlar. Bunu da şimdi şuraya arkaya koyacağım. Birazcık parıldasın. Yes. Arada oradan bakıp ne kadar mükemmel bir... Gerçi çok karmaşık olduğu için fazla gözükmüyormuş. Ne kadar mükemmel biri olduğumu hatırlatmalık tatlı bir ödül. Konumuza geçelim. üç dakika boyunca aptal aptal saptal saptal konuştuk. E, peki bugün ne yapacağız? Arkadaşlar ben bir cihaz buldum. Nerede buldum? Rossmann'dan buldum galiba. Koko mu geldi? Aşk aşk aşk. Merhaba de. Merhaba.
Çok ağır bir kız bu. Artık çok ağır. Kaldıramıyorum. Bakar mısınız şuna? <laughs> Arkadaşlar sizin için kamerayı birazcık eğeyim mi? Görmek ister misiniz Koko'yu yataktayken? Çak kızım. Kızım çaksana. Aa, çak bir daha. Çak kızım. Çak kızım. Aferin anneciğim. Sen çok mu zekisin? Konumuza gelelim. Ay yoruldum. Japon karakter şey karakteri gibi, çizgi film karakteri gibi Koko. Değil mi kızım? Bir cihaz buldum. Heh, ne diyordum? Rossmann'da buldum dedim. Denedim. Hoşuma gitti. Ve ben dedim bunun bir YouTube videosunu çekeyim. Çünkü arkadaşlar ben gerçekten çok uzun bir süredir kaşlarımı aldırmıyorum. Yani normalde ben eskiden ne yapıyordum? Gidiyordum işte kuaföre. Kaş bıyık yapalım abla diyordum. Çat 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 ağdayla cımbızlı mımbızla kaşlarımı toplattırıyordum. Ama çok uzun bir süredir ben kaşlarımı aldırmıyorum o şekilde. Kendim düzenliyorum. Ve bunu da bununla yapıyorum arkadaşlar. Şu. Şöyle bir kalem açıyorsunuz. Böyle çalışıyor. İçinde jilet var. Normalde usturayla alıyordum. Kaş usturası. Ama böyle bir şey buldum ve buna geçtim. Çünkü inanılmaz pratik, tık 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 bitiyor yani direkt. Çat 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 bitiriyor. Kaşımı yukarı doğru şey yapacağım, tarayacağım, göstereceğim. E, markası ne arkadaşlar? Şöyle kutusuna bakalım. Uzaktan bakalım. Aprilla hassas, acısız ve cilde zarar vermez. Anti alerjik ve ciltte zarar vermeyen bir başlığı var. Rahat görüş için dahili led ışık. Ama led ışık yoktu galiba. Yok led ışık falan, yalan. Led ışığı yok. Ya da benimki mi çalışmıyor acaba? Allah Allah, bozuk. Şimdi bununla kaşımı nasıl aldığımı göstereceğim size çok pratik bir şekilde. Şöyle size önce çıkan kaşlarımı göstereyim. Yani buralarımda inanılmaz derecede kaşlar çıktı arkadaşlar. Yani şimdi bunları beraber sizinle alacağım. Önce şöyle buradakinden başlayacağım yapmaya. Bu arada nasıl işlediğini söyleyeyim size. Şu kaşlarınız şunun tırtıklarının, ay bir şey olmuyor. Bunun, bunun böyle başına böyle tırtıklar var arkadaşlar. Şöyle görebildiğiniz kadar. Kaşınız oraya giriyor. İçinde dönen bir şey var. E, jilet var. O da o şeyi kesiyor. Kılınızı kesiyor. Böyle işliyor. Devam edelim. Öyle bir sesi var ki sanki inşaat sesi gibi. Görüyor musunuz? Hiç canınızı acıtmıyor bu arada. Sıfır. Çok hızlı. Yani gerçekten zaman benim için son zamanlarda o kadar çok önemli ki. Yani zamandan kazanmak. Sadece bunun için yaşıyorum. Ve bu nimet. Yok işte kuaföre git, yok şey yap. Zaten bir kere artık ağda değdirmek istemiyorum ya. Böyle çekiliyor ya o ağda kaşın etrafını. O göz kapağında düşüklük yapıyormuş ağdanın o hareketi. O yüzden artık no ağda arkadaşlar. Uzun bir süredir ağda yapmıyorum. Size bir sır vereyim mi? Ben bunu bıyıklarım için de kullanıyorum. Çünkü zaten ben bıyıklarım için de epilasyon yaptırmıştım. Çok az çıkıyor. Çıkanları da şöyle pıt pıt kesiyorum. İki şeylik hareket yani şu şekil. Başka da olmuyor zaten. Şuralarında falan çok bir şey çıkmıyor. Sadece bunları kesmek için kullanıyorum. Neyse kaşımıza devam edelim. Başka nasıl yapıyoruz? Ama önce saç tarağımla kaşımı şöyle sizin için tarayayım ki altını böyle daha güzel yapalım. Daha güzel bir şekilde alalım. Devam ki.
Bazı inatçı şeyler oluyor, kıllar oluyor arasına girmeyen. Yani daha pratik başka bir şey olabilir mi hayatınızda kızlar? Şimdi şunları şöyle aşağı indireyim. Üstünü de yapacağım. Olamaz. Pratik as fuck. Kaş fırçam ama. Gayet normal bir şeymiş gibi yapmam peki mimiksiz. Kaşımın güzelliğine bakın. Abi kaşlarım çok güzel oldu. Gerçekten bak ben kaşımı en son bir videomda söylemiştim sanırım. Jiletle şuradan fazlasını aldım. O zamandan beri kaşlarıma bir şeyler oldu. İnanılmaz güzel. Şu an hiç boya moya hiçbir şey yok kaşımda. Ve o kadar güzel duruyor ki insanlar bu kaşı yapmak için paralar döküyor ya. Manilerce paralar. Ama ben işte çok aşırı derecede lucky bir girl olduğum için, şanslı bir girl. Böyle şeylere hiç ihtiyacım olmuyor biliyorsunuz. Neyse şimdi şu kısmı da yapalım sizinle. Ay bu tarafa bakmak da çok zor. Çok ters gibi geliyor bana. Farkını gördünüz ama değil mi? Bakın bir bu bir bu. Nasıl çıtır çıtır kesiyor. Şu üstü almak istedim hemen. Bak böyle bakmak çok kolay. Böyle bakınca başım dönüyor benim. Niye böyle hissettim ben şu an? Aynasını kullanacağım makyaj malzemesinin. Çünkü asla başka türlü başa çıkamayacağım bununla. Vallahi yakaladığını affetmiyor. Ha? Şey yapamıyorum, gerdirmem lazım. Hii, saçımı kaptı. Şurada inatçı bir arkadaş var. Asla gelmiyor. Uuu, nasıl kesti? Fışradı böyle. Keserken hissediyorum o şeyini. Oha, bir şey fark ettim bu arada. Şu uzun olanlar, yukarı çıkanlar var ya. Şunlar. Bu kadar detaylı ilk defa yapıyorum. Hep böyle geçiştiriyordum. Mesela şuradakiler daha uzun. Mesela şöyle çok uzun olan bir iki tanesini düşünün. Görün şurada. Ucundan şöyle dokundurduğumda onu kısaltıyor. Anladınız mı? Aralarına giriyor ve kısaltıyor. Şöyle dokundursam herhalde hepsini fırt diye alacak. Ama öyle bir şey istemiyorum tabii. Şöyle etrafını şöyle toparlayalım. Şuraya girsin birazcık. Şurada bir tane kalmış. Alsın. Finish. Amma kaşım var ya. Kıçımı kaşıyım. Gerçekten. Bu kaş, bu ağız, bu göz. <sighs> Şükürler olsun yarabbim. Arkadaşlar gerçekten nimet ya. Yani böyle gerçekten hoşuma giden ürünleri göstermeye çalışıyorum size. Mümkün olduğunca. Zaten sevmediğim bir şeyi asla size göstermem. Kaldı ki şu zamana kadar YouTube'dan herhangi bir reklam almadığım için bütün içeriklerim, oluşturduğum bütün içeriklerim tamamen kendi isteğim, kendi sevdiğim, kendi paylaşmak istediğim ürünler var hep. Asla hiçbir reklam almadı. Ama tabii ki bu demek değildir ki reklam gelmeyecek. Tabii ki de gelecek ileride. İnşallah ya Rabbim nasip ederse eğer gelecek. Zaten siz benim e, ay ne kadar kötü duruyor yakam, hiç söylemiyorsunuz. Hiç, hiç, hiç yorum yapmayın zaten. Neyse şu an bunu çözemem. Niye böyle oldu bu?
Mutfakta beni bekleyen bir donut'ım var, ondan yiyeceğim. Kilo verme konusu çok kötü gidiyor. Çünkü ben evde oturup sürekli saatlerce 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 bilgisayarın karşısındayım. Eski hareket kabiliyetimden, ona ayırdığım zamandan eser yok şu an. Ben evden çıkabiliyorsam kendimi şanslı olarak nitelendiriyorumdur o gün. O yüzden arkadaşlar kilo verme kısmını ben bir süre erteleyeceğim. En azından mezun olana kadar. O zamana kadar kilo almamaya çalışacağım. Yani şu an arkadaşlar bu bir göbek değil. Bu bir karın kası. Bakın. Böyle bir tuhaf bir göbek şeklim var, böyle bir oyuntulu oyuntulu. Neyse, zayıflayınca çok daha güzel gözükeceğine inanıyorum. Son olarak like'ladığım bir ürün. Alt tarafa ben bunun linkini bırak bırakırım açıklama kısmına. Eğer görmezseniz oradan bir de yorumlara da link isterseniz e, orada da şey kısmını bırakacağım. Linki yorumlar kısmına da bırakacağım. Videonun sonundan sonra arkadaşlar ben bu videoyu paylaştıktan ve siz bu videonun e, uzunluğu kadar, yani bu videoyu izledikten sonra yorumlara geldiğinizde yorumlarda beni bulabilirsiniz. Sizleri orada bekliyor olacağım. Gelin şöyle birazcık sohbet edelim. Neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Tavsiyeleriniz var mı? Tuana şunu da yap, bunu da göster, bunu al, bunu dene dediğiniz şeyler varsa eğer sizin hepinizi arkadaşlar yorumlara bekliyorum. E bir like alırız artık. Tuanacığım e, kolay gelsin hayatım. Tuana'm okulum biter canım benim. E, söylemek istediğiniz şeyler varsa ben bunları bir like olarak alacağım sizden. E, bunu bu şekilde değerlendireceğim. Ama yorumlara da yazabilirsiniz. Okuldan bunalan varsa gelsin ben de birazcık sohbet etsin. Ne yapabiliriz? Hocalarımızı nasıl bir yerden yere vurup lanet olsun fucking bitch beni artık geçir diyebiliriz ama bunu tabii nazik bir şekilde söyleyebiliriz. Konuşalım ya. Valla. Şöyle bir şey yapalım o zaman bugün. Sadece kaşımızla al, kalmayalım. Yani bu ürünümüzle gösterdik falan filan. Bununla kalmayalım. Şimdi içeriye gideyim. Donut'uma bakalım beraber. Nasıl bir donut gelmiş. Yanmış stupid bitch'i donut söylemiş. Sanki hepimiz çok zayıfmışız gibi. Şimdi gidelim şu donut'a bakalım. Ay çok karanlık. Niye bu kadar karanlık? Heh. Ben bunun bir donut olduğunu düşünüyorum. Ne böreği? Bunu donut zanneden masum ben. Arkadaşlar it's a börek. It's a fucking börek. Mm, delicioso. Arkadaşlar donut varmış bu arada. Ha, börek nereden geldi ama? What the fuck? Bana hediye gelmiyor. Kutu açılımı yapamıyorum o yüzden. Yani hediye yok. Hediye olsa kutu açılımı bir video yapacağım ama hediye yok. Teşekkürler. Ee, ama kardeşim Krispy Kreme'den donut almış. Bari en azından bunu açalım. Ee, gerizekalı bunu dün sipariş vermiş. Yeni gelmiş. You fucking stupid bitch idiot. Nerede ısıtacağım? Sıcak mı yenir donut? Diyor ki bana donut'u ısıt. İğrenç.
Salak mısın?
Şunu açsana, niye açılmıyor?
Burada önünde bıçak var.
Ah ah.
Sade donut seviyorum. Üstünde böyle cıngırlı, ıngırlı, mıngırlı şeyler hoşuma gitmiyor benim. Ben sade donut seviyorum arkadaşlar. Sade donut candır. Diğerleri çok ağır geliyor ama şimdi ben şu çikolatalardan da yemek istiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Şu ikisini ortadan ikiye, yarım sade, yarım chocolate yiyeceğim. Sen ne yapıyorsun?
Bırak şunu.
Burayı toparlıyorsun. Anne gel selam ver.
Ya bu şekerli ya. Bildiğin toz şeker var böyle katır kıtır ağzına geliyor. İğrenç bir şey bu ya. Nasıl yiyorsunuz?
Bir tık şu an midem bulandırdı.
Bak üşür üşür.
Şu anda arkadaşlar donuttan soğuduğumu fark ettim. Bunun yerine keşke bir kilo baklava yeseydim. Değil mi Koko? Koko da, Koko donut'a benziyor. Sen donutlara benziyorsun annecik. Evet, Yağmur Tezsay gördüğünüz gibi mutfakta e, mikrodalgada kendi donutunu e, pişirdi. Isıtmamız, ısıtması gerekiyormuş onu yemesi için. Yağmur bize nasıl olduğunu gösterir misin donutun? Şimdi Yağmur'un donutuna bakıyoruz.
Şimdi göreceksin farkını.
Annem de içer...
Acısı Yapma.
Hmm. Hmm.
Yapma bir dur.
Wow. Seni obez gel burada yiyeceksin gözümün önünde. Burada yesene ne olur, ısırmanı falan çekmek istiyorum böyle A S M R hadi. Değil mi Koko?
Kendine çek.
Tamam ver.
Mal onu ısıtı. Ben bunu yiyeceğim.
Ya ben bunu istemiyorum. Hepsini yemem. Ziyan olur.
Tamam ben yarısını yiyip getiriyorum. Al.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna mı geldik? The End mi? Er,
Evet, the end oldu arkadaşlar. Ben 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 şu anda e, bu videoyu kapatıyorum.
Erler Film sunar.
Kaşlarımızı yaptık, aldık makinamızla beraber. Artık gayet delicious bir kaşım var ve bıyığım da yok. Değil mi baba? Bak bakayım bıyığım var mı?
Bak. Evet yok.
Anne babamın acaba bıyıklarına o makineyle girsek makine bozulur mu? <laughs> Makine bozulur.
Bence de deneme.
Evet arkadaşlar, bir sonraki hafta görüşmek üzere. Eğer böyle bazı haftalarda bir video atamazsam ya da gecikirsem beni lütfen affetin. Ben okulumu bitirmeye çalışıyorum. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz. Donut yiyin. Donut güzeldir.